Abi kayda giriyorum. Şu an
Oyda.
tütsü görevimiz var. Hastanın ismi William Martin.
William Martin unutmayalım abi. Bir kişi, bir kişi kamyonda kalacak
William Martin. Tamam. Haç bende kanka.
Bir saniye.
mı?
Aynen, biri kamyonda kalacak. Termometre var. Ben termometreyi de aldım. Kim kalmak istiyor şimdi? İlk baş kalmasın ya.
Oğlum anahtarı almadık lan.
Ay anam.
Anahtarı al gel.
Geliyorum geliyorum. Anahtarlar koltuğun altında.
Kim bakıyor kameraya? Kim bakıyorsa ona selam olsun.
Fuat sen ilk oyun istersen arabada kal. Öğren kanka.
Kamera, kamera çalışmıyor.
Oğlum ananı avradını.
Hayda. <laughs> Ses yine geldi.
Sese bak, sese bak. Lan lambayı aç, lambayı, elimde haç kaldı.
Geliyorum.
Besmele de çekilmez şimdi anasını.
Oğlum, oğlum havada süzülüyorum lan ben bu.
Kanka yaratık sana sapladı şu an. Gel gel. Abi on beş derece bura. on derecenin altına düşerse on yedi. Lan şu şey okuma şeyi kimde? Şunu biriniz alsın abi. Şunu. Bak şunu bir al.
Okuma şeyini al.
Şunu bir al. Şunu bir al. Onun yerine başka bir şey ver bana. At onu. Ben onu alayım. O bende dursun. Tamam. Bende okuyucu var abi. Okuma cihazı bende. Suyu açtınız değil mi?
İyi.
Tamam, aşağı inin abi.
Açtım.
Üç tane var.
Gel gel gel. Fuat.
Bu ne kanka?
Ne ne kanka?
Fuat sesim geliyor mu Fuat?
Elin, elindeki şey sıcaklığı ölçüyor kanka. Fuat'ın sesi gelmiyor kanka.
Aynen.
Alo.
Tamam şu an geliyor da çok az geliyor kanka. Onu bir ayarla ya.
Çok az geliyor.
Baktım işte.
Abi burada yok kimse. Fuat sen arabada bekle, biz senin yanına geleceğiz birazdan. Şuraya bir kamera yerleştireyim de. Beyler aşağıda yüksek ihtimal ya, gel gel. Termometreye bakıyorsunuz mu? Ananı, ananı avradını top oynuyor. Top değilmiş tamam. Oğlum yakın şu lambayı, önümü göremiyorum.
Kanka lamba nerede ha?
Ananı avradını geldi geldi geldi.
Hı. Kanka kamera burada mı o mevzu?
Burada değil kanka. Şey İsa neredesin?
Sıcak sıcak bir şey.
İsa.
İnsan o ses de gitti herhalde ya. Oğlum bütün ışıklar kapanmış. Lan.
İsa.
Kim geliyor?
Geliyor şimdi.
Tamam.
Abi burada yok. Telsiz kimde? Ananı avradını, ben kapatmadım kapıyı.
Ben de kanka.
Telsizi bir aç bir konuş bakayım. William Martin. William Martin. William Martin.
Neredesin?
William Martin. William Martin.
Kanka bura, buralara girdiniz herhalde siz.
Oğlum eksik bir yer var ama ya.
Bu açın.
Bir yeri kaçırıyoruz şu an.
Kanka şey ee, garaja girdik mi? Girdik herhalde.
Ha girmedik, gel gel.
Bak buraya girip gel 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 buradayım.
Oradan girdik işte az önce.
Kanka oraya girdik oraya girdik.
Gel gel, orada değil.
Amanım niye kapıyı kapattınız?
Gel garaja giriyoruz hadi.
William Martin.
Garaj nerede? Garaj nerede?
William Martin.
Yanımıza gel.
Can you hear me?
Bulamıyorum siz neredesiniz?
William Martin.
Kanka neredesiniz lan?
Kanka kapı, açık kapı var zaten orada, gel.
<laughs> Duvarın üstünden geçti.
Mutfağın oradayız lan. Aha.
Aha.
Aha burada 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 burada.
Aha geldi geldi.
Gelin abi. Buraya koyalım.
Tuzu döksene kanka.
Tuz bana değil.
Sen de Ferhat. Nereye dökeceksin?
Şuraya bir çakıyorum.
Çak kanka. Parmak izlerine bakalım şuraya.
Bir de şuraya çaktım. Dur dur, üç yere çakayım da. Ananı avradını.
Hayır hayır ben parmak izlerine bakacağım.
Haç bende beyler, korkmayın, haç bende.
<laughs>
Kızdırayım mı? Kamerayı koydun mu?
Kanka çekiç. Çekiç var burada. Bu ne lan?
Kamerayı koydunuz mu?
Anahtar bu anahtar bak.
Kamerayı, kamera Fuat'ta oğlum ya.
Anahtarı aldım ben acı.
Fuat senin sesin gelmiyor kanka. Sen WhatsApp'tan falan mı arasan? Beyler lambayı bir çakın, bir lambayı. Gidem şu çocuktan kamerayı alalım. İyi gibi şu an iyi.
Lambayı yak abi.
Fuat.
Bende kamera var kanka ama fotoğraf.
Tamam o lazım değil. Şu tuzu atıp gelen ben arabaya. Fuat ben geliyorum. Sen sana şeyi göstereceğim.
Ben takılıyorum madem şimdi burada.
Lan siz takılın kanka, konuşak oyun.
Kanka ikimiz takılalım.
Bence bu gelecek, sen bir konuş kanka.
Aa, ayak izi.
Aha.
Bu değil mi?
Dur dur geliyorum geliyorum.
Hemen fotoğrafını çekiyorum abi, ayak izi.
Fuat gel gel. Fuat gel. Arabaya gel. Sana şeyi göstereceğim.
William Martin.
William orospu neyse.
Fuat bak gel.
William Martin.
Kamera kuracağız. Buraya basacaksın kanka. Bir tane. Şu fareye bir, bir kere basacaksın.
Kanka yazı yazmış lan.
Tamam geleceğim geleceğim dur.
Ne yazmış?
Fuat kamerayı bana at. G'ye bas.
Kaçma diyor.
G'ye bas.
Ne yazıyor?
Sen buradan
Git.
Çekil bir
izleyeceksin kanka bizi bize te- direktif vereceksin, tamam mı?
Can't, can't run diyor.
kaçamazsın diyor oğlum.
Kaçamamalı.
Buralara bakacaksın kanka, bak gel gösteriyorum Fuat gel.
<laughs> Kaçamamalı ne oğlum?
Bak burada akıl sağlıklarımız var.
Kaçam yapabilmek,
Burada aktivite var.
Hasan.
edebilmek yani.
Aktivite artarsa bize haber ver.
Hasan şunu çevirsene Hasan.
E, şurada kamera var.
Chat'e yazsana burada ne yazıyor Hasan.
Sensör var. Sen ama burada duracağım bak.
Oğlum kaçamazsın
Burada.
Hasan kanka
diyorum. Sen bana niye güvenmiyorsun?
Burada bak.
ac ya sen İngilizce mi biliyorsun?
Küçük yuvarlak küre bulursan bize haber ver.
Hasan acayip İngilizce çalışıyor oğlum.
Oğlum bir susun lan. Şu çocuğu anlatayım da. Şurada yuvarlak şeyler görürsen, küreler görürsen haber ver.
Ha pardon.
Birazdan kamerayı sana ayarlayacağız. Sen şu fareye basıp değiştireceksin. Klavyeye basarsan gece modu açılıyor.
İsa.
Tamam mı?
Şunun fotoğrafını çeksene İsa.
Neyin lan?
Beyler biriniz beni alaydı iyiydi.
Defterin.
Niye alacağız oğlum?
Ya oğlum direkt gel işte. Bir şey yok.
Oğlum lambaları kapatacak bu ya.
Çektin mi?
Çektim.
Tamam ben bunu alıyorum.
Kanka bak kapatırsa, kapatırsa.
Ayak izi. <laughs> Oğlum duvardan geldin yine. Kork.
Ne, nerede? Ner- nereye kurduk? Aha basmış oğlum buraya.
Bastı fotoğrafını çektim kanka.
Kanka böyle çektik onları.
Çektiniz mi?
Hı.
Aynen.
Oğlum kapıyı, kapıyı kapatma
Kamerayı çakıyorum şuraya.
Oğlum kaç kişi izlediğine bakamıyor mu ben ya?
ama açayım mı?
Dur bekle bekle bekle. Kapalı dursun. Fuat kamerayı kontrol et abi. Fareye bas bir kere, görebiliyor musun? Çağıracağız şimdi ona göre.
Fuat selektör yapıyorum ben.
Fuat konuş oğlum konuş.
Hayda. Siz mi yaktınız?
Neyse tamam. Çağır abi. Hadi çağır. Ben oturdum yere.
Şu lambayı bir söndürem ya.
Adı neydi lan?
William Martin. William Martin. Anneni seviyor musun?
William Martin.
Aga bu bence burada değil ya.
Lan duman çıkıyor duman.
Nereden?
Duman çıkıyor bir yerden. İsa senden duman çıkıyor.
Oğlum sikerim ha, nerede hani ben göremiyorum.
Oğlum vallahi buradan duman çıkıyor bak.
Aha ben çıkıyor lan.
Bir yerden duman
Benden herhalde.
Yanıyor mu lan?
Kanka hayalet yanıyor.
Yanıyorsun. Fuat abi.
Oğlum yanmıyorum lan.
Termometreye bakın termometreye.
Lan termometre yanımda değil ki. Ben verdim İsa'ya.
Bende bende termometre. Oğlum eksi dört şu an.
Anana avradını tamam.
Eksi dört.
William Martin.
Abi yazı defteri kimde? Yazı defteri koyun yere yeter.
Bende bende bende.
Lambayı aç, lambayı aç, lambayı aç.
Koyduk kanka. Yazdı onu yazdı.
Lambayı aç.
Yazdı mı?
Oğlum yanıyorum amına koyayım ya.
Ha, kaçamazsın yazdı. Bence yeterince kanıt bulduk gidelim abi.
Tamam aç abi. Abi şimdi iki tane iki tane kanıt var değil mi? Birisi
Evet kanka git.
Oğlum şunu bir daha çağırsana.
Oğlum daha ne çağıracağız?
Fuat, akıl sağlığımız kaç Fuat?
Gelsin ya.
Akıl sağlığına bakmam lazım.
William Martin.
Aha.
Aha geldi geldi geldi.
Ananı, ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
Ananı sikerim ha.
Ananı avradını sikeyim.
Nerede?
Ananı avradını.
Oğlum.
Oğlum nefesini duydum dur.
Ve bana geldi girdi benden içimden geçti.
Ben de ben de.
Amına oğlum ben gidiyorum.
Kanka şu an eksi üç.
Sikerim evini barkını, aç kapıyı amına korum ya yürü ya.
Gitme gel buraya gel buraya.
Oynayın
Bak ya.
Gidek gidek gidek.
amına kodumun ya.
Kanka fotoğrafı oğlum ya.
Gidek kanka.
Sikerim elini ayağını, içimden geçti bırak ya.
Fotoğrafını çekecek ibnenin.
Kanıt bulduk kanka. Kanıt bulduk bulduk bulduk.
Sokacağım elim
Kanıtını sokayım.
Kanıt var.
ayağım titredi amına koyayım ya.
Kamerayı aldın mı İsa? Kamerayı aldın mı?
Al. Aa, ne kamerası amına koyayım?
Sokarım kamerasına. Kamera vardı orada.
Ben kurmadım ki kamera.
Alın amına koyayım onu da.
Bende yer yok kanka.
Ferhat.
Amına evini sikerim yürü ya.
Ne sikerim beni yalnız bırakmayın ya.
Ferhat.
Gelin şuraya.
Ferhat kamerayı al.
Lan kamerayı almadınız mı? Al şu haçı da. Haç bir boka yaramıyor, al bunu.
Al, o zaman al şunu.
Oğlum niye atıyorsun? Atarsan işe yaramaz tabii.
Oğlum atınca işe yaramıyor mu zaten?
Sıçtım amına koyayım ya.
Gelsene kanka, gel beraber girelim.
Sıçtım yemin ediyorum bak akıl sağlığıma bak elliye inmiş.
Ferhat.
Ha.
Şu şeyi al. Mor ışığı al.
Ekrana bakıyorum kanka, yaratık yok.
Kanka mor ışığı al. Mor, mor ışığı al.
Mor ışığı al.
Yaratık yok. Tamam oğlum dönüşte alırız ya.
İçerisini görebiliyor musun sen şu anda?
Fuat kameraya bak kameraya. Yaratığı görürsen söyle.
Nereden gidiliyordu ya?
Kanka buradan buradan gel.
Amına koyayım böyle işin ya.
Amına koyayım çocuğu neredesin lan?
Tamam.
Kanka ben yanıyorum mu bana mı öyle geliyor?
Nasıl alıyor?
Ha yeter alayım ben.
Al şunu. Al şunu gidelim kanka.
Oğlum alamıyorum ki ben bunu. Isıyı bırakmam lazım. Sende ne var? Ananı sikeyim, geldi geldi geldi.
Hayda geldi geldi. Geldi. Geldi.
Ananı sikeyim gel.
Geldi.
Oğlum
<laughs>
Geldi.
nerede bu orospu evladı?
Geldi kanka geldi.
Oğlum yok şu an kimse yok. Kimse yok kimse yok.
Oğlum geldi.
Lan nasıl yok?
Aktivite yok şu an kanka, aktivite yok.
Acı nasıl kullanacağım ben hacı?
Oğlum çıkar göster.
Tamam yüksekmiş şu an, aktivite yüksek. Çıkar göster kanka.
Alçak. Yere atıp çekiyorduk, ne yapıyorduk? Sen neredesin oğlum?
Kanka kaçtım ben.
Kanka aktivite düştü düştü düştü.
Ebenin amı.
Gelin gelin
Ha.
Tamam geldim.
aktivite düştü.
Işığı aç.
Kamerayı al gel abi. A
Bak aya bastı orospu bak buraya. Şuna bir şey at da al gözünü seveyim. Bende hep önemli şeyler var.
Oğlum Fuat dursan ya oğlum. Fuat senin sesi halletmen lazım hacı. Kulaklık mulaklık bir şey tak.
Kanka bendeki de defter, kayıt şeyi bilmem ne önemli şeyler.
Ha kamerayı aldınız değil mi?
Kanka el fenerini at ya, el fenerini.
Ka abi
Nasıl çıkacağız?
kask kamerası alalım bir dahakine de.
Oğlum her yer açık ya.
Ulan Ferhat ya şunu almadan gittin ya. Hadi gidiyoruz.
Ya Ferhat götünü sikeyim.
Ne oğlum geliyorum geliyorum hadi alalım ne alacağız?
Gel o zaman.
Amına koyayım ne?
Oğlum
Sen <laughs> taşak geçiyor bizde.
Allah Allah. Aha geldi.
Aha vallahi billahi. Ananı avradını kaç. İmana gel putperest pezevenk.
Ben girmem abi oraya.
Nerede o?
Şerefsizim dışarıda yağmur falan var daha iyi.
Kanka dip dibe duram da belamızı sikmesin bu.
Kanka sen neredesin ha?
Ben şuraya giriyorum kanka.
Ferhat geliyor mu?
Oğlum gelemiyorum ki korktum, elimde fener de yok.
Kanka duman çıkıyor benden.
Tamam geliyorum geliyorum.
Oğlum nasıl korktun ya? Gel şu Ferhat alıp gel.
Ya Ferhat hadi artık ya.
Geliyorum ne?
Belamız sikildi burada kardeşim ya.
Tamam be aman ne ağladın ya. Geliyorum. Abi ne yapacağız şimdi?
Ben dolaptayım kanka.
Ferhat gel.
Beyler yayını paylaştınız mı siz? Bir tek ben atmışım oğlum.
Kanka ben senin hikayeni paylaştım.
Ben paylaşacağım şimdi.
Paylaş. Abi alalım gidelim bak. Alalım gidelim artık yeter.
Kamerayı al kanka kamerayı al. Kamerayı <laughs> elinden harç çıkarmış.
Kamera nerede? Kamera nerede? Tamam hadi yürü yürü.
Aa bak burada burada.
Yürü yürü aldım aldım.
İsa çık, İsa çık, İsa çık.
Neredesiniz?
Çık geldik geldik çık.
Yürü yürü çıktım.
Kaç kaç kaç.
Abi arkadaşlar yanlış bir anlaşılma olmuş da onları hallettik. Yoksa biliyorsun yani biz böyle saldırgan bir tip değiliz.
Kusura bakma.
İcabında.
Abi saygılarla. Lan kapıyı niye kapattın?
Oğlum. Aman abi.
<laughs> Beyler fotoğraf
Oh.
Full soğan git desene artık.
çektik mi? Çekmedik değil mi?
Çektik kanka.
Ben çektim.
Şimdi abi herkes eşyaları bir atsın şuraya. Eksik olursa sikerim bak. Demirbaş'ta eksik olursa sikerim.
Yere düştü.
Amına koyayım yere düştü ateş şalter. Ya ananı.
Şimdi abi bak C'ye basın abi. Fuat sesi çöz artık bu elden sonra kardeşim. Sesin gelmiyor.
Oğlum gelmiyor sesim ya. Geliyor şimdi.
Senin sesin çok az geliyor oğlum. Şu an geliyor bak ama çok az geliyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Şu an iyi. Konuşuyor mu şu an?
Şu an düzeldi.
Konuş.
Aa, konuşayım şu an.
Tamam şu an iyi.
Tamam C'ye bastık.
Evet abi.
J, J.
Fotoğraflara bir bakalım.
J'ye basın abi. Fotoğraf çektiniz mi siz?
Çektik kanka.
Çektik kanka.
Abi. Ayak izi var.
Fotoğraf
Tuza basmış. Defter var.
Bak şurada hayaleti se- çektim kanka. Gördünüz mü? üç yıldız olmuş amına koyayım.
nerede o?
Hayalet orada mı amına koyayım?
Oğlum görmüyor musun? Solda geliyordu bak.
Kanka bende siyah bir ekran var. Gözükmüyor da çok neyse.
Gölgelik var orada, fark ettin mi?
Ha.
Ha-
Aa,
Vay amına koyayım.
Hayaletin gölgesi o. Hemen çıkarttım çektim.
Abi şimdi buluyoruz yaratığı. Dondurucu şey var mıydı? Vardı. Yazı var mıydı?
vardı.
Vardı. Hayalet küre. Şimdi Fuat o sende. Kanka burada küre müre bir şeyler gördün mü? Yuvarlak partikül, toz moz bir şey gördün mü? Kameradan. Oğlum bak elini ayağını indir. Şuraya bak.
Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum. Oğlum konuşsana konuşsana.
<laughs>
Parmak izi de yoktu.
Parmak izi göremedik değil mi?
Ne diyor?
Abi biz bir daha girebiliriz bu arada. Hala elimizde tek bir...
Oğlum
Elimizde olmayan kanıt ne biliyorsunuz mu? E M F seviyesi abi.
ne kanka?
Kanka Demon ya da Yurei olacak.
Ne vardı onun ya da yüreğinde?
Demon değil abi. Demon bizi yaşatmazdı orada.
Daha sık saldırır diyor. Kanka bize çok sık saldırmadı ki.
Tamam Yurei'ye bakalım.
Bakıyoruz. Yuri nerede?
Odasını tütsülemek.
Tamam kanka, tütsüydü. Görevlerde süs de var. Yurei bence.
Abi tüsülemedik. Bu bir. İkincisi ee, çok fazla akıl sağlığımız gitmedi bak fark ettiysen. Kaç kere gördük biz onu.
Aynen.
Bir kere gördük kanka.
Demon değil. Hmm.
Oğlum hakikaten akıl sağlığımız iyi gitmemiş.
Oni de değil abi. Bence. Revenant da değil. Şehit olabilir mi?
Şehit mi?
Şehit. Şehit diye bir hero var.
Şehit kim lan? Ha.
Şey, hayalet var.
Şey.
Şehit olabilir
Ha,
Abi bir şey diyeyim mi?
aslında kanka. Utangaç.
utangaç.
Zayıf yönler bak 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 bak. Zayıf yönler ama dondurucu soğukluk yok ya.
Kanka bir de e, nasıl diyeyim? Hayaletin e, utangaç olduğu düşünüyordu.
Kanka bir şey diyeyim mi? Abi içeri giriyoruz bir daha.
Birden fazla insan var.
Parmak izi bakacağız. Biriniz de şunu alacak şunu.
Kanka
Şey değil mi? Mail olabilir kanka.
Ananı avradım. Beyler şunu alıyorsunuz. Şunu.
Kanka parmak izi baktık da.
Parmak izi bir daha bakalım yok mu? Emin miyiz olmadığını? E, E M F seviyesi yok.
Birader
Şu E M F'e bakacağız madem. İki kişi yeter. İki kişi gidelim gel.
Hani
Kimin şeyi iyi? altmış dokuz.
gel kanka gidelim.
kanka en, en düşük benim.
otuz altı kim ki la? Nereden anlıyorsun onu?
Ne alayım ben kanka?
Kırmızı benim kanka. Kırmızı.
Ben hangi rengim?
Seni bilmiyorum.
Tuzu, tuzu almıyorum.
Dünkü oyundan biliyorum kırmızı olduğunu.
Hacı alıyorum ben hacı.
Abi Fuat sonuncu bak. Zaten yüzde yüz. Akıl sağlığı yerinde.
Sesim geliyor mu?
Ben de Fuat'tan önce mi girdiydim ya?
Geliyor geliyor. Sonra girdim. En son girdim.
Oğlum o zaman en son benim olmam lazım.
Kanka el feneri versenize bana bir tane.
Kanka al. Kim girecek oğlum içeri ya?
Dur vereyim.
Oğlum beraber girem işte birinizle.
Sağ oğlum hep beraber girmeyelim lan. Ölürüz.
Hayır hayır. Benle beraber bir kişi gelsin. Şimdi yayında içeriği göstereyim.
Fuat içeriye gir.
Fuat hadi beraber gidelim. Bana ışık versenize.
Fuat şunu al. Şunu, şunu al. Şunu şunu şunu. Şunu alın abi. Şunun beş olmasına bakacaksınız.
Dur verdim yerde el feneri.
Şu yere attığım bak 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 şu şu. Fuat bunu al abi. Bunu yeşil yak.
Hadi gel. Kamera kamera lazım.
Açık tut. Yere attım yere.
Kamerayı da aldım çekeriz.
Hay kamerayı bir daha kursana ya. İçeriye. En son gelirken alın. Fuat onu açmayı biliyor musun? Değiştir.
Hadi bakalım Yasin.
Almadın ki oğlum. Burada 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 almadın almadın. Bak burada E'ye basıyorsun. Elinde fazladan çakma at. G'ye bas. Çakmağı siktir et. At çakmağı. Nereye attın? Amına soktum sana.
Adam sigara içecek belki ama.
Ha tamam.
Oğlum ee, mumu yapmadık abi.
Al onu. E'ye bas al.
Görevlerden bir tanesi mumdu.
Mum.
Almıyor.
Kanka E'ye bas alması lazım.
<laughs> Mumu almadık alamadık kanka.
Eğil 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 eğil. Eğil. C'ye bas eğil öyle al.
Ha, mumumuz yoktu değil mi?
Ha al şimdi. Tamam. Yantık yantık yap sağ tık yeşil bir şey yanacak. Ha. Aha böyle gezeceksin içeride. Yürü bakalım koçum.
Hmm,
Hadi. Çoluğu çocuğu yolladık biz buradan.
Oğlum çok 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 pis tırsıyorum lan.
Fuat. Fuat gel Fuat.
Lan bir şey olmaz.
Fuat tırsma ben varım kanka gel sen.
Yürü yürü.
Bak şu ses.
Böyle arabanın içinde beklemekle adam mı olunuyor? Amına koyayım.
Fuat sen de iyiymişsin kanka valla.
O yüzden kadın oldum.
Beyler hemen kurun kamerayı.
<laughs> Öyle bir karakter seçmişsin ki. Bak ses gelmeye başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Bismillahirrahmanirrahim.
Hemen kurun kamerayı.
Kamerayı nereye kuram?
Kanka aynı yere kurabilirsiniz ya. Ben etrafta bir şey var mı diye bakacağım.
Çektiğimiz fotoğraflar nereye düşüyor?
Unutmayın ama.
Nasıl kuruyoruz kanka kamerayı?
T'ye basın.
Değil mi? Hı.
O elimdeki ne işe yarıyor?
Kanka yaratık varsa yükseliyor.
Kayıtta mı şu an?
Dur bakıyorum bir saniye.
Yeşil düğmesi.
Daha kameraya vurmadılar.
Yeşil yeşil yaptın mı düğmeyi?
Hayır.
Ha, yaptı.
Yattım şu an.
Ha tamam geldi geldi.
Tamam.
Tamam.
Haç. Haçı götümüze mi sokacağız? Aha geldi. Amına koyayım geldi geldi.
Dur dur. Ekrana bak, ekrana bak.
Ananı avradını sikim.
Bir şey gözükmüyor.
Biz göremiyoruz.
Ananı avradım.
<laughs> Aha gördüm.
Oğlum en...
Gel abi gel gel gel. Gel küreyi gördüm gel.
Aldım aldım geliyorum hadi de, gel gidelim Fuat.
Gel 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 gel.
Sikerim böyle işi ya hadi.
Küreyi aldık gel. Çabuk.
Yak
Tamam kanka.
<laughs> Küreyi gördüm abi.
anlat.
Bulduk büyük ihtimal.
Aman.
Şimdi abi E M F Fuat beş oldu mu? Elindeki sopa. Fuat.
Ha.
Elindeki şey beş oldu mu?
Oğlum kapıyı niye kapattın lan?
Kanka yüreği oluyor. Sadece yüreği
Oğlum
Oğlum kapıyı aç,
çıkıyor.
yükseliyor.
kapıyı aç. Kapı, kapıyı aç.
Kapıyı neyle açacak?
<laughs>
<laughs> Ana ne yaptın?
Kapıyı kilitledi, kilitledi, kilitledi kapıyı.
Oğlum neyle açacağım?
Ha siktir kapıyı nasıl kilitledim?
Ananı sikem, kilitleyebiliyor.
Kanka adam kilitliyor. Adam kilitliyor.
Ha siktir.
Yaratık kilitliyor.
Fuat, Fuat.
Tam ilk kurban
Oğlum kaldım lan.
ilk kurbanımız Fuat oldu.
Fuat kaç gösteriyor Fuat? Ananı avradın. Oğlum niye kilitlediniz kapıyı?
Oğlum.
Kanka
Kanka
Fulledi oğlum fulledi.
yanlışlıkla kilitledim ya.
yaratık kilitliyor. Yaratık kilitliyor.
Kanka aktiviteye bakayım ben bari.
Fuat şehadet getir abi.
Kapıyı açın oğlum.
Aa, açıldı açıldı.
Kanka anahtar. Aha açıldı açıldı.
Çık.
<laughs>
Çık kanka çık.
Gel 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 gel. Gerizekalıları. Oğlum on aktivite, on on on.
Oğlum.
Fuat var ya, akıl sağlığı.
Altına sıçtı oğlum Fuat.
He.
Oğlum akıl sağlığı iyi lan Fuat'ın hala.
Kimin on?
Adam etkilenmedi amına koyayım.
Aktiviteye bak.
otuz altı.
Biz geldik diye etkilenmedi herhalde. Beyler şimdi ben küreyi gördüm. E M F beş oldu mu Fuat?
Kanka hayalet
beş. beş oldu mu elindeki beş?
Yani turuncu olmuş olabilir yani fazla.
Tamam dört oldu.
En son turuncu gördüm.
Abi küre var, yazı
Ha.
kanka haya, hayalet yası, dondurucu soğukluk, hayalet küresi, yüreği çıkıyor sadece.
var. Küre var, yazı var. Tamam yüreği abi o zaman. Herkes yapsın. Fuat, Fuat eşyalarını at şuraya.
Hayalet küresi.
G'ye basıp. Fuat şuraya at eşyaları.
Dondurucu soğukluk değil mi kanka?
Buraya buraya amına soktum salağa.
Aynen.
Yüreği.
Yere düştü oğlum.
Amına koyayım. Yüreği.
Oğlum bak. Dur kapatma, kapatamazsın şimdi.
Kapatma kapatma dur.
Niye?
Abi.
Ne oldu?
Oğlum yazmadan kapatamazsın.
Neyi yazmadın?
Ha daha yazma.
A- al açtık kanka.
Bekle. Yazmamız lazım önce. J'ye basıp yazacaksın yüreği diye.
Nereye yazıyorsun?
Fuat J'ye bas.
Yazdım.
Yazdık kanka.
Yüreği yap. Ondan sonra yukarıdakileri de işte hayalet. Dur dondurucu soktuk. Hayalet neydi diğeri?
Hayalet küresi, ee, hayalet yazısı.
Hayalet küresi. Tamam.
Yayın nasıl acaba şu an ya?
Tamam yüreği oldu abi şimdi. Fuat bunu yapacaksın kanka sen de.
Yüreği çıkıyor.
Tarif ediyorum.
Ya.
Fuat dinliyor mu beni? Bak elini ayağını bir indir.
Dinliyorum.
J'ye bas. J'ye.
J
İlerlet menüyü. Kanıt kısmına gel.
Dur bir dakika.
en sonda.
<laughs> İsa ne yapıyor?
Geldin mi oraya?
Evet, kan- kanıt.
Kanıt kısmında birinciye hayalet küresi, ikinciye hayalet yazısı, üçüncüye dondurucu soğukluk yap.
Bir,
Sonra yüreği işaretle.
yani şimdi dur bir ikinci kanıt.
Dur birader.
Anlatın kanka bir. Ben telefona bakıyorum.
Nerede kaldın kanka?
Ben şimdi ikinci kanıt.
Yayına baksana bir kanka Ferhat.
Ben yayına bakıyorum dur.
İkinci kanıt.
Kanka birinci kan kanıtlar hayalet yası, dondurucu soğukluk, hayalet küresi. Sıralaması önemli.
Takılıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Takılıyor galiba.
Hayalet yazısı. Hayalet tipi.
Oğlum şunun pili bitecek. Şöyle koysanız ya.
Küre.
Pili bitiyor mu lan?
Hayalet yası, hayalet küresi, dondurucu soğukluk.
Evet. Bunları hep kapatmamışsınız ya.
En alttakinde yüreği yapacaksın kanka.
Yani hayalet küresi, dondurucu soğukluk. Hayalet yazısı.
Aynen.
Yüreği.
Tamam. Ferhat herkes yaptı.
Yani şimdi ne yapıyoruz?
Yok bir şey yapmana gerek yok.
Herkes yaptı mı? Oğlum yayın niye donuyor lan?
Kanka neden donuyor anlamadım ben de.
Kimse bir şey dememiş ama donuyor diye. Ben sorayım bakalım arkadaşa. Arkadaş izliyordu.
Biz oyunda olduğumuz için aldık. İsa içeriye gir.
Yayın iyi diyor.
Ferhat kapıyı kapat kanka. Herkes yaptı.
Kanka aynen. Herkes yaptıysa kapatıyorum. Hadi bakalım inşallah yayın. Bir şey unutmadık değil mi?
Yok aldık her şey.
İnşallah para verir de. Ben kafa kamerası almak istiyorum ya bir tane.
Var mı öyle bir şey?
Ya siktir git demon mu?
Hadi bilmişim. Nasıl demon ya?
Siktir git ya. Anasını sikerim böyle işin, kapat. Devam et de.